Cimbom'da transfer hazırlıkları devam ediyor. Galatasaray'da Jelert'in yerine sağ bek arayışları hız kesmeden sürdürülüyor. Süper Lig'de namağlup lider olarak devam eden Sarı Kırmızılı ekip transfer dönemindeki yoğun hazırlıklarını sürdürüyor. Bu süreçte özellikle sağ bek pozisyonunu güçlendirmek için temaslarını artıran Galatasaray hakkında İspanyol basınından dikkat çekici bir iddia ortaya atıldı. Fichajes'e göre Sarı Kırmızılılar Sevilla'da forma giyen Gonzalo Montiel'i kadrosuna dahil etmeyi hedefliyor. Bununla birlikte Arjantinli oyuncunun transferi için Everton, Bologna ve Nottingham Forest gibi kulüplerin de bugünlerde devreye girebileceği belirtiliyor. Haberde Galatasaray'ın Montiel'e Süper Lig'de düzenli oynama şansı ve Avrupa kupalarında mücadele etme fırsatı sunabileceği dile getirilirken Bologna'nın ise Serie A'da cazip bir alternatif oluşturabileceği vurgulanıyor. Montiel'in hangi kulübe transfer olacağında kararını büyük ölçüde sportif hedefler ve beklentilere göre şekillendireceği ifade ediliyor. Galatasaray'dan süper yıldız transferi. Ara transfer dönemi çalışmalarını tüm hızıyla sürdüren Galatasaray ses getirecek bir hamle hazırlığında. Sarı Kırmızılı ekip piyasa değeri altmış milyon euro olan bir yıldızı transfer listesine alarak dikkatleri üzerine topladı. İşte gelişmeler. Trendyol Süper Lig'in lideri olan Galatasaray devre arası transfer döneminde özellikle kanat ve forvet hattında farklı bölgelerde oynayabilecek oyunculara yoğunlaşıyor. Gelen bilgilere göre Galatasaray'ın Bayern Münih forması giyen yirmi sekiz yaşındaki Alman yıldız Leroy Sané için girişimlere başladığı iddia ediliyor. Tecrübeli sağ kanat oyuncusu Sarı Kırmızılıların öncelikli hedeflerinden biri olarak öne çıkıyor. Alman oyuncunun sezon sonunda sona erecek sözleşmesi nedeniyle Galatasaray yönetiminin hem kulübü hem de menajeriyle temas kurduğu belirtiliyor. Bayern Münih'in transfere sıcak baktığı aktarılırken Sané'nin temsilcisinin önceliğinin İngiltere Premier Ligi olduğu da gelen haberler arasında. Yine de piyasa değeri altmış milyon euro olarak belirlenen Leroy Sané'nin Ocak ayında Galatasaray'a katılma ihtimali sürpriz sayılmayabilir. Bu adımın daha önce gerçekleşen Osimhen transferi sonrası Galatasaray'ın yüksek hedeflerini ve güçlü duruşunu bir kez daha ortaya koyacağı düşünülüyor. Cimbom on numarasını buldu. Galatasaray'da on numara pozisyonu için transfer çalışmaları hız kazandı. Süper Lig'de namağlup liderliğini devam ettiren Sarı Kırmızılı ekip otuz yedi yaşındaki Dries Mertens'in ilerleyen yaşını göz önünde bulundurarak yeni bir oyun kurucu arayışına yönelmiş durumda. Bu kapsamda Brezilya basınından gelen bir haber dikkat çekti. Brezilya'nın O Dia gazetesi teknik direktör Okan Buruk'un onay verdiği transfer planında Galatasaray'ın Fluminense'nin Kolombiyalı yıldızı Jhon Arias'ı yeniden radarına aldığını aktardı.
Sezon başında da gündeme gelen Arias için sarı kırmızılı ekibin bu kez daha kararlı bir tutum sergilediği öne sürülüyor. yirmi altı yaşındaki hücum oyuncusunun Avrupa'da futbol oynama hedefi olduğu ve bu nedenle Galatasaray'ın transfer yarışında avantajlı konumda bulunduğu ifade ediliyor. Fluminense formasıyla toplam yüz doksan beş maça çıkan Jhon Arias kırk üç gol atıp kırk iki de asist yaptı. Victor Nelsson El Nassr'a transfer için gün sayıyor. Galatasaray'ın başarılı savunmacısı Victor Nelsson'ın Suudi Arabistan ekibi El Nassr ile transfer görüşmelerinde sona yaklaştığı iddia ediliyor. Henüz resmi bir duyuru yapılmamış olsa da bu anlaşmanın gerçekleşme ihtimali oldukça yüksek görülüyor. El Nassr'ın Danimarkalı stoper için yirmi beş milyon euro önerdiği ve oyuncuya son derece cazip bir maaş teklif ettiği ifade ediliyor. Bu durum Nelsson'ın Suudi Arabistan'a gitme isteğini önemli ölçüde arttırmış gibi gözüküyor. Bu sezon Galatasaray formasıyla dikkat çeken bir performans sergileyemeyen yirmi beş yaşındaki Nelsson'ın piyasa değeri yaklaşık on yedi milyon euro olarak değerlendiriliyor. Defanstaki şüpheli oyunuyla dikkat çeken futbolcu iki bin yirmi bir yılında Kopenhag'dan transfer edilmiş ve kısa sürede takımın en önemli oyuncularından biri haline gelmişti. Bu transfer gerçekleşirse Galatasaray'ın savunma hattında bir boşluk oluşması muhtemel ve yeni sezon planlamasında nasıl bir strateji izleneceği büyük bir soru işareti. Öte yandan şu ana kadar netleşmiş bir bilgi bulunmasa da tüm gözler resmi açıklamalara çevrilmiş durumda. Cimbom'da yeni transfer sesleri. Galatasaray, Fernando Muslera'nın yerine yeni bir kaleci transfer etmek için hazırlıklara başladı. Sarı Kırmızılı ekip hedefleri arasına Liverpool'un tecrübeli kalecisi Alisson Becker'ı dahil etti. Trendyol Süper Lig'de liderlik koltuğunda oturan Galatasaray sezon sonunda sözleşmesi sona erecek otuz sekiz yaşındaki deneyimli file bekçisi Muslera'nın yerini doldurmak için global ölçekte tanınan bir oyuncuyu kadrosuna katmayı planlıyor. Uzun yıllardır Galatasaray kalesini başarıyla savunan ve kulüp tarihine adını yazdıran Uruguaylı kalecinin sezon sonunda futbol kariyerine nokta koyabileceği yönündeki iddialar gündemde. İspanyol basınında yer alan haberlere göre Galatasaray, Liverpool'un deneyimli eldiveni Alisson Becker'ı transfer listesine ekledi. Todo Fichajes'in haberine göre Brezilyalı kalecinin transferinde eski kaleci antrenörü Claudio Taffarel'in aracılık yapması bekleniyor ve bu girişimin sürece önemli bir katkı sağlayabileceği belirtiliyor. Liverpool formasıyla iki yüz yetmiş bir resmi karşılaşmaya çıkan ve Brezilya milli takımında yetmiş kez forma giyen Alisson, Galatasaray'ın transfer planlarında kilit bir isim olarak öne çıkıyor. Özellikle devre arasında bu transfer için çalışmaların hız kazanacağı ifade ediliyor. Cimbom transferde hız kesmiyor. Galatasaray sağ bek pozisyonunu güçlendirme çalışmalarını hızlandırmış durumda ve bu doğrultuda yönünü İngiltere'ye çevirmiş görünüyor. Sarı Kırmızılıların transfer hedefinde Newcastle United'da forma giyen otuz dört yaşındaki deneyimli savunmacı Kieran Trippier yer alıyor. İngiliz kulübünün oyuncuyu Ocak transfer döneminde göndermeye sıcak baktığı belirtilirken Galatasaray yönetiminin Trippier için bir buçuk yıllık bir sözleşme hazırlığında olduğu ifade ediliyor.
Tottenham ve Atletico Madrid gibi Avrupa'nın önemli kulüplerinde oynayarak kariyerinde öne çıkan Trippier düzenli forma şansı bulabileceği bir takımda oynamayı hedefliyor. Bu çerçevede Galatasaray deneyimli ismi ikna ederek sağ bek mevkiindeki açığını kısa vadede kapatmayı planlıyor. Taraftarlar ise Trippier'in transferiyle ilgili gelişmeleri heyecanla takip ediyor ve olası bir anlaşmayı dört gözle bekliyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse Trippier'in sarı kırmızılı takımın savunma hattına önemli bir tecrübe kazandıracağı öngörülüyor. Yakın zamanda netlik kazanması beklenen bu hamle Galatasaray'ın devre arası transfer dönemindeki en dikkat çekici adımlarından biri olmaya aday olarak gösteriliyor. Galatasaray'da dikkat çeken ayrılık. Süper Lig'in zirvesindeki Cimbom transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekipte Ocak ayında gerçekleşecek transfer hareketlilikleri büyük bir öneme sahip. Bu doğrultuda ara transfer döneminde Galatasaray'daki ilk ayrılık netleşmeye başladı. Sezon başından beri bekleneni veremeyen Kerem Demirbay'ın takımdan ayrılacağı iddia ediliyor. otuz bir yaşındaki tecrübeli orta saha oyuncusunun Ocak ayında kulüple yollarını ayırması bekleniyor. Ayrıca Kerem Demirbay'ın da bu ayrılığa olumlu yaklaştığı ifade ediliyor. Geçtiğimiz dönemde birçok maçta taraftarların tepkisini çeken Kerem bu sezon sarı kırmızılı formayla on sekiz karşılaşmaya çıkarak iki asistlik bir performans sergiledi. Güncel piyasa değeri dört nokta dört milyon euro olarak gösterilen Kerem Demirbay'ın Galatasaray ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona erecek. Tottenham Barış Alper için devrede. Galatasaray'ın milli futbolcusu Barış Alper Yılmaz hakkında dikkat çekici bir transfer iddiası gündeme geldi. İngiltere Premier Lig'in güçlü ekiplerinden Tottenham genç oyuncuyu kadrosuna katmak için harekete geçti. İşte transfer süreciyle ilgili ayrıntılar. Süper Lig devi Galatasaray'da geçen sezon sergilediği performansla ön plana çıkan Barış Alper Yılmaz bu yıl beklenen katkıyı sağlayamayınca eleştirilerin odağı oldu. Şampiyonluk yolunda önemli bir oyuncu olarak görülen genç yıldız performansındaki düşüşle taraftarların tepkisini çekse de transfer piyasasında değerini koruyor. Bu gelişmelerin ışığında Tottenham ara transfer döneminde Barış Alper Yılmaz'ı kadrosuna dahil etmek için ciddi bir adım atmaya hazırlanıyor.